Sevgili dostlar merhaba. Bir yeni videoyla karşınızdayım. Bugün neler konuşacağız? İntihar etmiş bir yargı sistemi, katledilen hukuk, hukukun toplumsal işlevinden habersiz, her şeyi siyasal kurnazlık sanan ağır bir cehalet. Böyle bir ortamda yaşıyoruz, böyle bir ülkenin insanlarıyız. Size neden bahsedeceğim? Bugün iki bin yedi yüz müşteki ve mağdura karşı işlendiği iddia edilen beş bin üç yüz suçla ilgili verilen beraat kararından söz edeceğim. Hangi davada oldu bu? Kobani davasında oldu. Bu dava önemli bir dava. Bu dönemin önemli davalarından birisi ve hepimizi ilgilendiren bir dava. Hepimizi neden ilgilendirdiğini de videonun sonunda anlatarak videoma son vereceğim. Şimdi önemli dosya, evet, burada Kobani olayları olarak başlatılan bu olaylar sonrasında, yıllar sonrasında, bekleyip bekleyip yıllar sonrası açılan bir dava. Selahattin Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağız demesi dikkat çekici, önemli. E, Cumhur İttifakı'nın yavru ortağının, e, genel başkanının H D P kapatılmalıdır demesi sırasında, öncesinde, hemen öncesinde açılan bir dava önemli. Size bunu daha önce de anlatmıştım. Dava dosyasında unutulan bir belge vardı hatırlarsanız. Onu biraz tekrar üzerinden geçelim minicik. Şimdi Kobani olayları altı yedi sekiz Ekim iki bin on dört tarihinde H D P Genel Merkezi'nin tarafından oturulan, yapılan bir toplantı sonrasında yapılan bir çağrı, sosyal medya üzerinden yapılan bir çağrı e, sonrasında e, başladığı iddia edilen olaylar vesaire, biliyorsunuz bu süreci çok güzel anlatmama gerek yok ama e, bu Kobani davasının açılmasının e, yıllar sonra e, bu suçlarla açılmasının sebebi aslında o dosyada unutulan belgede yazılıydı. Ne yazıyordu orada? Terör şubesinin e, ve savcısının e, arasındaki yazışmayı gösteren o belgede deniyordu ki ya bu Kobani soruşturması toplantı, gösteri, yürüyüş hakkına e, muhalefetten falan yürüyor. Halbuki burada e, ölen insanlar vesaire var bu şeyler, bu olaylar sonrasında. Bu dava, bu, pardon, bu doksan kişilik liste var bu ekte. Bu doksan kişilik liste için biz anayasal düzene karşı bir suç işlemeden başlatılırsa soruşturma, buna döndürülürse soruşturma, H D P için kapatma davasında altlık oluşturabilir. İşte iki bin on dört yıllar sonra, dört yıl sonra soruşturmanın böyle evrilmesi, altı yıl sonra davanın açılmasını gördük. O kısımlarını uzun uzun anlatmayacağım. Süreçte zaten bu takip ettiniz, izlediniz, biliyorsunuz. Önemli olan burada iki bin yedi yüz müşteki mağdur, beş bin üç yüz suçla ilgili verilen beraat kararı. Bunun üzerinde durmak istiyorum. E, şimdi Bir de hatırlarsınız, evet bu olaylar sonrasında yani Kobani olayları, o dönemi hatırlarsanız sokaklarda yaşanan şiddet olayları sebebiyle işte yaralama, gasp, hırsızlık ve tabii ki yaralamanın ötesinde de hayatını kaybeden insanlar oldu. Hayatını kaybeden insanlar da aslında çoğunluğu Kürt vatandaşlarımızdı, Kürtle, Kürt insanlarımızdı. Fakat bu hep bir siyasetin malzemesi olarak kullanıldı o dönemde. Ben mesela size hatırlatmak için Cumhurbaşkanı'nın bir iki konuşmasından hemen bir e, buraya not etmiştim. Bakın önemini görün. Nasıl siyasete malzeme yapıldığını görün. O anlamda da sizinle bunu değerlendirmiş olalım. Hemen şurada açıyorum. Bakın dört Haziran iki bin on beş, işte seni başkan yaptırmayacağım sürecinden önce e, ne diyor Erdoğan? altı yedi sekiz Ekim'de ne yaptı? Bu terör örgütünün arkasındaki partinin başındaki dedi ki dökülün sokağa, elli kardeşimiz öldü. Kimler ölenler? Kürtler. Öldüren kim? Kürtler. Kürdü Kürde öldürttü bunlar ya. Böyle bir ihanet şebekesine benim Zaza Kürt kardeşim evet der mi? Diyarbakır'da on beş yaşındaki Yasin Börü'yü kurban eti dağıtırken üçüncü kattan atanlar, daha sonra bıçaklayıp arabayla üzerinden geçerek onu şehit edenler Kürt değil mi? Sevgili dostlar, devam ediyorum. üç yıl sonra, bakın bitmedi. Yıllar boyunca biz, e, Allah rahmet eylesin, ailesine de sabır diliyorum. E, acılarını da paylaşıyorum. Yasin Börü'nün bu siyasetin ağzına malzeme olması bitmedi. Mesela üç yıl sonra Diyarbakır'da elli üç kardeşimi sokağa döktüren kimdi? Edirne'deki değil mi? Sokağa dökülün dedi. Ne oldu? elli üç kardeşimiz orada öldürüldü, şehit oldu. Ölenler kimdi? Benim Kürt kardeşlerim değil miydi? Yasin Börü evladımız değil miydi? Şimdi Cumhurbaşkanı adayı olmuş. İşte seni başkan yaptırmayacağız dedik. Sonrasındaki süreç biliyorsunuz. iki bin yirmi yılında da mesela Azerbaycan'a giderken de gene aynı şeyi. Selahattin Demirtaş gibi bir teröriste böyle imkan hazırlamayız. Kobani'nin faili odur, Diyarbakır'ın faili odur, Yasin Börü'nün faili odur falan. Bu aynı zamanda o dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da işte Selahattin Demirtaş'ın elinde Yasin Börü'nün kanı vardır vesaire. Şimdi dostlar böyle böyle bu dava öncesi bunlar konuşuldu, kamuoyunda böyle bir algı yaratıldı ve ne oldu? Bakın yüz sekiz sanıklı Kobani davasında Kobani olayların döneminde yaşanan olaylara ilişkin nedir onlar? İşte hırsızlık, yağma, mala karşı suçlar, yaralama suçları ve tabii ki çok acı olan hayatını kaybeden insanlar için adam öldürme suçlarının tamamından, tamamından beraat kararı verildi sevgili dostlar. Bu çok önemli. Bakın öncesinde bu kadar köpürtüldü. Öncesinde bu insanlar, hayatını kaybeden insanlar siyasetin malzemesi haline getirildi. Selahattin Demirtaş ve bir kısım o davada yargılanan H D P'liler terörist olarak ilan edildiler, hedef gösterildiler, toplumda kutuplaşma, ayrışma malzemesi olarak verildi. E, beraat ettiler.
<laughs> Yani Kobani dosyasındaki o sonrasında gelişen şiddet eylemleriyle H D P'li siyasetçilerin bir ilgisinin olmadığı bu davada tarafsız, bağımsız yargıdan e, çok uzaklaştığımız, yargının kuşatılmış, siyasallaşmış olduğu dönemde bile bir beraat kararı çıktı. Çünkü neden? Çünkü neden? Selahattin Demirtaş, Ahmet Türk veya ismi geçen diğer siyasetçiler burada ifade hürriyeti hakkı kapsamında, siyasi faaliyet kapsamında milletvekili olmaları sebebiyle parlamentoda var olanları ve bundan ötürü yaptıkları konuşmalar, dışarıdaki siyasi faaliyetleri sebebiyle yaptıkları konuşmalar ile e, sosyal medyaya yaptıkları çağrı da dahil yaşanan şiddet olayları arasında bir irtibat yok sevgili dostlar. Ama bu ne oldu? Bir dönem. Özellikle bu on beş Temmuz sonrası, on beş Temmuz darbe kalkışması sonrası H D P'nin daha da nasıl diyeyim kötü bir konuma konmak istediği, hedef haline getirmek istendiği dönemde daha ağır, daha yoğun bir baskıyla bu işlendi, işlendi, topluma şırınga edilmeye devam edildi. Ama ne oldu? Tekrar ediyorum, bakın yüz kırk yedi sayfalık kısa karar açıklandı Kobani davasında. Bu kısa kararın tüm sanıklar için ortak hükümler kısmında Kobani olayları için A harfinden başlayarak illere göre iş, e, bir suçların işlendiği iller sıralandı. A harfinden başlayıp işte Hakkari'si, Diyarbakır'ı, Erzincan'ı sonuna kadar, alfabenin sonuna kadar işlenen suçlar tek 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 döküldü. Ve bu suçların tamamından bu davadaki tüm sanıklar için beraat kararı verildi. Ortak hüküm olarak. Önemli mi? Önemli. Neden önemli? Biraz sonra anlatacağım. Birinci önemi. Bakın <laughs> yıllarca bu ülke insanları olarak nasıl bir algı kuşatması altında yaşadığımızın ispatıdır. Birileri bu, bugün onlar olur, H D P'li milletvekilleri olur, Kürtler olur, başka gün siz olursunuz, ben olurum, bir başkası olur. Çok rahat, delilsiz, ispatsız hedef haline getirtilebilirler, toplumda e, düşmanlaştırabiliriz, bilirler. Bu çok basit yapılıyor ülkede. Bu çok ürkütücü. Bunun altını çizmek istiyorum. iki bin yedi yüz mağdur şüpheli yarattılar. beş bin üç yüz suç e, gösterdiler. İddianame böyle düzenlendi, beraat ettiler. Peki bu öldü, öldürülen insanlar, onlar için niye yargılama yapılmadı? Onların da, onları da kimin öldürdüğü, o karışıklık, o yaratılan kaotik durum, e, Türkiye'deki ve ölen insanlar, kim öldürdü onları? Yasin Börü'nün katili kim? O da ortada kaldı. Çünkü onlar için önemli değildi Yasin Börü'nün katilinin kim oldu. Onlar için bu e, yaratılan kaos ortamında ölen insanlar üzerinden siyaset yapmak önemliydi. Onlar için de o dönemin iklimine göre Kürt siyasetçileri hedef göstermek, terörist ilan etmek önemliydi. Bu, bu kısım toplumsal kısım için önemli bir durum. Gelelim şimdi.
Burada daha çok cezayı Selahattin Demirtaş aldığı için, yani en yüksek cezayı o aldığı için diğerlerinin durumu da benzer. Ben e, ortak hükümler dışında Selahattin Demirtaş yönünden de bir inceleme yaptım. Onu da size paylaşmak istiyorum. E, bunun da önemini, yani bu şiddet eylemlerinin bu dosyadan beraat kararı verilmiş olmasının önemini bir kez daha hatırlatacağım Selahattin Demirtaş faslında. Şimdi <laughs> az evvel dedik ya beş bin üç yüz suç beraat. Selahattin Demirtaş da kırk yedi suçlama yapıldı. otuz ikisinden beraat verildi sevgili dostlar. otuz ikisinden beraat. E, dördünden ceza verilmesine yer olmadığına karar verildi. Suçlamaların bir tane suçtan ötürü de davanın reddine karar verildi. Yani toplamda kırk yedi suçlama var. otuz yedi suçlamadan öyle ya da böyle ayıklandı Selahattin Demirtaş. Geriye on tane suçlamadan ceza kararı verildi. Peki bakarsak bunlara ne görüyoruz? Ya bakarsak inanın tek tek okudum. Tamamı ama tamamı bir <laughs> siyasi faaliyet kapsamında, işte e, bağlarda yaptığı konuşma, e, bilmem televizyon kanalına bağlanarak o televizyon kanalında yaptığı konuşma, yani bir tanesinde bir tanesinde cebir, şiddet, fiziki cebir, şiddet unsuru ya da fiziki cebir, şiddet içinde olanlarla irtibatı gösterip o yönde bir suçlama yok sevgili dostlar. Tamamı ve tamamı bir milletvekilinin bir siyasi kimliğin ifade hürriyeti kapsamında, siyasi faaliyet kapsamında milletvekili olması sebebiyle seçilmiş olan bir milletvekili olması kapsamıyla seçilme hakkı kapsamında yaptığı faaliyetlere dair e, suçlamalar, faaliyetler üzerinden suçlamalar tamamı ama. Hep bir de öyle bir garip bir şey var ki mesela şimdi e, diyorum ya beraat etti veya ceza verilmesine yer olmadığına karar verildi. Bakıyorsunuz şimdi burada da yazdım. E, hemen onu bulayım. Bir tarih veriyorlar. Atıyorum on dokuz Şubat iki bin on altı. E, bu tarih itibarıyla diyor, her ne kadar terör örgütü propagandası yapma suçundan dava açılmışsa da dokunulmazlık kapsamında olduğundan ceza verilmesine yer olmadığına diyor. Çok iyi. Biraz sonra bakıyorsunuz bir terör örgütü propagandası yapmadan ceza verildiğini görüyorsunuz. O on cezalandırma arasında var bunlar. Hemen bir ay sonrası yirmi bir Mart iki bin on altı. E şimdi bir ay öncesi için dokunulmazlık kapsamında saydım. Bir ay sonrasında gene dokunulmazlık kapsamında. Hangi mantıkla ceza veriyorsun belli değil. Yani papatyadan fal gibi. Vereyim, vermeyeyim. Ceza aldı, almadı. Şimdi alsın, sonra almasın. Bunda alsın, diğerinde almasın. Hiçbir şekilde bir sistematik ceza hukukuna temas edecek on, anlamlı ispat kabiliyeti olan bir delille desteklenen bir durumda yok bu verilen on cezada. Şimdi on cezanın dokuzu zaten, on cezanın dokuzu efendim suçu tahrik etme, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme, toplantı gösteri yürüyüş yasasına muhalefet, suç ve suçluyu övme gibi bir yıl, iki yıl, yani bir torba açmışlar, bir ceza verme torba yasa yapar gibi ceza torbası açmışlar. Onun içine şimdi bunu koyalım, bunu koymayalım, bunu neyse böyle az evvel anlattığım gibi bir torbaya cezaları doldurmuşlar. Ama en esaslı cezayı yirmi yıl olarak verdikleri ceza. Şimdi o fiilin adını size kısaca söyleyeceğim. Ne olur çok önemli. Hepimiz için önemli. Ülke geleceği için önemli. Tamam, Selahattin Demirtaş içeride tutuklu halde kaldı. O da çok önemli. Diğerleri de önemli. Ama topluca baktığınızda bu ülkenin sağlıklı yol yürümesi için de buradan yapacağımız çıkarımlar bizim adımıza da çok kıymetli. Bunları bilmemiz lazım. Bilmemiz, savunmamız, sahip çıkmamız lazım kendi içimizde. Kendi, bizim içimiz, bizim için, ülke geleceği için de bunlar önemli. Bakın Selahattin Demirtaş'a verilen, e, yüksek miktarda verilen ceza on tane, on cezası var dedik ya. on ayrı suçtan cezası var. Bunlardan en çok ceza aldı devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozma suçu. Türk Ceza Kanunu üç yüz iki. Şimdi buradan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası veriliyor. Sonra bu ceza işte yardım eden e, aslında bu suçu işlemedi, yardım etti, kolaylaştırdı. Hiç nasıl o da ya belli değil. Buradan ceza veriliyor. Diğerleri zaten e, az az cezalar ama bir şekilde kırk iki yıla kadar da cezalandırmayı başarıyorlar. Şimdi bu suçun özelliği, lütfen bakın şuraya bir dinleyin. Bu suç işlenebilmesi için tanım çok net madde metninde. Bir, devletin topraklarının tamamı veya bir kısmının yabancı bir devletin egemenliği altına koymak. Attık, tutmuyor. İki, devletin birliğini bozmak. Üç, devletin egemenliği altında bulunan topraklardan bir kısmını devlet idaresinden ayırmak. Dört, devletin bağımsızlığını zayıflatmak. Ee, şimdi bu üçünü tartışabiliriz. Devletin birliğini bozmak. Nasıl bozdu Selahattin Demirtaş? Onu ispatlayan hiçbir şey yok. Konuşarak mı bozdu? Değil mi? İfade hürriyeti kapsamında ve siyasi faaliyet kapsamında ki fa, e, siyasi faaliyet kapsamındaki e, eylemleriyle mi bozdu? Ama bu suçun, bakın Türk Ceza Kanunu üç yüz ikideki suçun işlendiğini kabul etmek ve ceza vermek için bir şeye ihtiyacımız var. İşte konuşma konuşma değil. O bir şey nedir biliyor musunuz? Bu fiillerin cebri nitelikte olması. Yani devletin birliğini bozmak için cebri şiddetinizi, fiziki maddi şiddetinizi görmek zorundayız. Ya da de- devletin egemenliği altında bulunan topraklarından bir kısmını devlet idaresine ayırmak. Bunu konuşarak yapabilir misiniz? Mümkün mü? Devletin bağımsızlığını zayıflatmak. Bunu konuşarak yapabilir misiniz? Mümkün değil. Şimdi geliyorum. Ee, çok sade anlatmaya çalışıyorum. Dilerim başarıyorumdur. Sevgili dostlar, Selahattin Demirtaş, tabii ki Figen Yüksekdağ, tabii ki diğerler için de söylüyorum.
Ülkenin e, birliğini bozmak, devletin birliğini, ülkenin bütünlüğünü bozma suçunu işleyebilmeniz için cebri şiddete ihtiyaç var. Cebri şiddet ortaya dökülmüş şiddet yoksa, fiziki maddi şiddet yoksa, cebri bir eylem yoksa bu suç oluşmaz. Bu cebri eylemin olmadığını bize kim söylüyor? Bu mahkeme kararını kendisi söylüyor. Kobane davasına verilen kararın kendisi söylüyor. Ne dedim size az evvel? Sayıyı yanlış söylememek için ne dedim az evvel size? iki bin üç yüz pardon iki bin yedi yüz müşteki ve mağdura karşı işlenen cebri suçlarından, yani işte yaralama, adam öldürme, yağma suçlarından Selahattin Demirtaş dahil bütün sanıklar beraat etti. beş bin üç yüz cebri eylemden beraat ettiler. beş bin üç yüz cebri eyleme dair suçlamadan beraat ettiler. O zaman Selahattin Demirtaş'a, Figen Yüksekdağ, T C K üç yüz ikiden ceza veremezsiniz. Dönelim Selahattin Demirtaş'ın dokuz cezasına. Geri kalan dokuz e, başlıktaki cezaya. Bir tanesi bu. İşte devletin birliğini, ülke bütünlüğünü bozma. Şimdi dokuzuna baktığımızda da tamamı terör örgütü propaganda suçu, halkı e, suçu işlemeye tahrik suçu, efendim nedir? De, e, halkı suç ve suçluyu övme suçu. Bunların tamamı da tekrar ediyorum Selahattin Demirtaş'ın bir milletvekili olarak, bir siyasi kimlik olarak e, faaliyetleri kapsamında açıkladığı ifade e, ve düşüncelerinden ibaret. Kullandığı ifadelerden, açıkladığı düşüncelerden ibaret. Şimdi buradan üç yüz iki suçu olmaz. E, buradan geri kalan dokuz başlıkta verdiğiniz suçta oluşmaz. Çünkü hem anayasamızda ifade hürriyeti var, milletvekillerinin siyasi faaliyetlerde kullandığı ifadelerden ötürü zaten bu hakka sahip oldukları gerçeği var. AİHM'in bu yönde verdiği karar var. AİHM'in özellikle büyük dairenin verdiği kararda bu konuda tartışılmış vaziyette. Keza e, H D P milletvekilleri için Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'ın da dahil olduğu şekilde dokunulmazlıklarının kaldırılmasının da anayasaya aykırı olduğunu AİHM saptamış durumda. Karşımızda siyasi kimlikler var. Açıklanan e, düşünceler var ve hiçbir cebir şiddet eylemiyle irtibatı olmadıklarına dair Kobani davası yargılaması sonucunda işte on altı Mayıs'ta verilen karar var. Bu yağmalama, adam öldürme, yaralama suçlarından ötürü verilen beraat kararı var. Dolayısıyla karşımıza ne çıkıyor sevgili dostlar? Karşımıza maalesef <laughs> siyasetin yargıyı istediği gibi eline bir hamur almış, kendi ikballerine, kendi e, siyasi amaçlarına, stratejilerine uygun olarak insanları delilsiz, ispatsız, kolaylıkla suçlayabildiklerini gösterir bir e, yeni, o önümüze düşen somut karardır Kobani davasında çıkan karar. Şimdi e, bu neden vahim? Bu neden vahim? Biliyorsunuz şu anda intihar etmiş yargı sistemi, katledilen hukuk dedim değil mi? Ama Ayhan Bora Kaplan dosyası var değil mi? Sinan Ateş davası var. Bunun, bu, bu şekilde gözümüzün önünde devam eden yargı ve güvenlik bürokrasisinin kuşatılmış, e, suça bulanmış haline dair soruşturmalar var. Biz hala tam gerçeği bilmiyoruz. Bu yönde bir darbe kalkışması olduğu da bize söylendi Cumhurbaşkanı tarafından. Nasıl bir darbe kalkışmasıysa işte o da gizli kapaklı yürüyor. Onu da bilmiyoruz. Ama bizim bildiğimiz e, yargı ve güvenlik bürokrasisinde çok rahat suç işlemeye gözü kesen, çetelerle, mafyayla bir hareket eden yapıların oluşmuş olması. Sevgili dostlar, hukuk nedir? Ortak iyilik ve menfaati gözetir değil mi? Hukuk olmayınca ne çıkar demek ki? Hukuksuzluk da ortak kötülüğü, kuralsız çıkarcılığı gözetir. Yani ortak iyilik ve ortak menfaat hukuk varken varsa, hukuk yoksa da bu hukuksuzluk yok varsa e, o zaman ortak kötülükten söz edebiliriz. Ortak kötülük de tabii ki muhatabı biz, kim oluyor kötülüğün muhatabı? Bu ülke insanları oluyor. Yolsuzluk, hırsızlık, cinayet, mafyacılık, talancılık alıp başını gidiyor. Şimdi bir de Hanifi Avcı'nın e, bu hafta söylediklerini hatırlatayım. Hanifi Avcı bu hafta işte bu Ayhan Bora Kaplan dosyasında yaşananlar için çok net şunu dedi. Yani mafya devlete operasyon çekebiliyor. Mafya devlete operasyon yapıyor. Ben bunu bir istihbarat, eski bir istihbarat şefi olarak ben bunu böyle adlandırırım dedi. Ben de zaten Cuma günü karardaki köşemde de bu yönde bir değer, değerlendirme yaptım. Şimdi böyle bir ortamda bir de yumuşama, normalleşme falan lafları dolaşıyorken yaşananları, Kobani davasında çıkan kararı, mafyanın devlete operasyon çektiği hem de güvenlik bürokrasisi hem de yargı bürokrasisiyle beraber oluşturulan o çete diyebileceğimiz bir yapı içinde devlete operasyon çektiği durumdayken biz Ne o normalleşmeden ne de yumuşamadan söz edebiliriz. Sevgili dostlar, maalesef bir hukuk katliamı yaşanıyor ve biz de gün be gün çürüyoruz. Daha fazla da çürümeye teşneyiz gibi. Tünelin ucunda hiç ışık görünmüyor. Birazcık umutlanıyorsunuz ya, birazcık umutlanıyorsunuz. Umudunuzu taze tutmaya bile izin vermiyor. İşte Kobani davası böyle bir durum. kırk iki yıl size anlattığım gerçekliğiyle bu dosyadan kırk iki yıl ceza vermeyi başarabilen bir yargı var karşımızda. Ama bu hukuk sefalet, yani bu e, hukuk katliamı dedim ya, sonunda bağlayıp bunları da anlatacağım. Niye hepimizi ilgilendiriyor? Evet, yani burada Kürtler zulüm görüyor, cezaevindeler. Tabii ki Türklerden de zulüm gören var. Hani bu dava özelinde anlattığım için ona bakarsanız, yani bu, bu yargı sisteminde zulüm görmeyen ne söylemek çok zor olur ama bu dava için söylüyorum. Ya bu hukuk katliamı döneminden geçiyoruz ama bu hukuk katliamı topluca, topluca ha Kürt ha Türk ha kim olursa olsun topluca halkın sefaletini de arttırıyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. İşte o yüzden başlarken bu davadan çıkan kararlar, yani bir davadan çıkan kararlar onları ilgilendiriyor diyemiyoruz. Bir davadan çıkan karar doğrudan bizim hayatımızı ilgilendiriyor, bizim geleceğimizi ilgilendiriyor, cebimizdeki yangını ilgilendiriyor. Çünkü kural belli. Ne kadar hukuk varsa o kadar refah var. Ben bunu yazımda da yazmıştım. Mehmet Şimşek'e seslenmiştim. Demiştim ki rasyonelite ne biliyor musun? Hukukun üstünlüğü endeksindeki yüz on yedinci sıra bizim rasyonelitemiz. O sıramız yükselmedikçe para bulmak imkansız. Hukuken güvenilirliği olmayan bir ülkeye kimse para getirmez. E şimdi bakın Kobane davası sonrasında bunu kim söyledi? E, hukuk olmayınca ülkenin nasıl bir sefalet içinde yüzdüğünü en güzel Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü e, Amor, Nacho Sanchez Amor <laughs> ifade etti. Okuyalım mı? Bugün Demirtaş'a yapılan adaletsizlik. Az evvel anlattım size. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Türk ekonomisinin güvenilir olduğu mesajı vermek için yaptığı temasların neden başarısız olduğunu gösteriyor. Daha ne desin? Bu tür adımlar ve işlevsiz bir yargı sistemi Türkiye'nin güvenilirliğini zayıflatmakta. Bunun bedeli hiçbir şirketin adaletin sürekli sorgulandığı bir ortama tam olarak güvenememesi. Daha ne desin? Hiçbir şirket hukuken e, öngörülebilir olmayan bir ülkede, e, hukukun üstünlüğü endeksinde yüz on yedinci olan bir ülkede, çok doğru bir tanımla adaletin sürekli sorgulandığı bir ülkede güvenli bir şekilde getirip yatırım yapmıyor. Mehmet Şimşek bunu bilmiyor mu? Gayet iyi biliyor. Ama neden farklısını yapamıyor? Hala, hala bildik reflekslerle, aynı algı yöntemiyle, son, biz bu işi kotarırız anlayışıyla, bize aldırmayarak devam ettirmek istiyorlardı ondan. Hala yeterince mesaj almadılar.
Ne diyebilirim dostlar? Yani Ayhan Bora Kaplan dosyası, Kobane davası, çıkan kararlar falan bize bu durumu tekrar tekrar önümüze getiriyor. Yani biz geleceksiz, geleceksiz bir toplum gibi yaşıyoruz. O hale düştük. Üzüntü verici olan bu. Bir beklentimiz, bir ümidimiz hakikaten kalmıyor. Bir ümit bulduğunuzda onu taze tutmaya çalışırken derhal bir şekilde onun kolunu bacağını kırıveriyorlar. Umutsuz, umutsuz yaşamaya mecburmuşuz gibi o hale bizi alıştırdılar. Umutsuz da yaşanır, böyle yaşayın der gibi bizimle <laughs> böyle bir yöneten, yönetilen ilişkisi kurdular maalesef ve bunu da yerleştiriyorlar. Ne diyebilirim ki mafyanın devlete operasyon çektiği, Ankara'nın göbeğinde rahatça cinayet işlenebildiği, e, muhalif siyasetçilerin belgesiz, kanıtsız hapse atıldığı bir ülkeden başka ne beklenebilir? Bunları içim acıyarak ve üzülerek söylüyorum. En son Kobani dosyası ile ilgili bir, birkaç şey daha söyleyip bitirmek istiyorum sevgili dostlar. Böylesi bir karar neden verildi? Bir de bunu söyleyeyim. Muhtemelen e, bu karar, bu kararın bozulacağını, ilk elde bozulacağını kendileri de biliyor. Bu dediğim gibi cebir unsuru olmadan, şiddet unsuru tariflenmeden ve atılı olan şiddet eylemlerinden Yasin Börü dahil insanlara yönelik, mallara yönelik her türlü yağmadır, e, hırsızlıktır, insan öldürme, yaralama suçlarından beraat etmiş Kobane dosyasında verilecek karar, verilmiş bu karar istinafta da bozulur, Yargıtay'da da bozulur. Bunun bir anlam ifade etmediği e, ortada, bunu kabul edelim. Bugün itibariyle Kobane için verilmiş bir karar var. Selahattin Demirtaş'a verilmiş kırk iki yıl ceza var. Ama hukuki bir karşılığı yok. Bu nedenle de şöyle bakıverdiğinizde dahi derhal bozulabilecek bir karar. Bunu kendileri de biliyor. Bunu kendileri de biliyor. Bu karar neden verildi o zaman diyeceksiniz. E, siyaset bunu çok seviyor. Hukuku kuşatıp, hukuku eline alıp bir maşa gibi, bir demokrasinin kılıcı gibi bir pazarlık meselesi yapmayı çok iyi biliyor ve çok hoşnut bundan siyasi iktidar. Birinci sebep bu olabilir. İkinci sebep, bir makas değişikliğinden hep söz ediyoruz. Ortağından bir farklılaşacak, farklı bir yol açacak, farklı bir strateji. Buna çok sevdiği, istediği için değil ama mecburen para bitti, deniz bitti. Başka bir faza geçmek istiyor. Bunu da çok rahat yapabilir biliyorsunuz. Çok daha öncesinde de yaptı. Gene yapabilir Recep Tayyip Erdoğan ama işte şimdi ortağı var ve ayrılmak istemiyor, onu asla bırakmak istemiyor. Belki zamana yaymak için o makas değişikliğini net yapacağı zamana kadar bir Kobane dosyası böyle kalsın. Ee, bu şekilde <laughs> ortağı da şimdilik memnun olsun. Biliyorsunuz ortağı, siyasi iktidarın ortağı, genel başkanı herkese had bildirirken yargıya da kimse karışmasın diyor ama geçenlerde gene canı sıkılmıştı. Gene Anayasa Mahkemesi'ne bir sesleniyordu. Hala niye H D P'nin kapatma kararını vermediniz diye.
İşte Kobani davası bu geçiş süreci olacaksa eğer şimdilik böyle dursun, bu cezalar verilmiş, Devlet Bahçeli ve o diğer e, arkasındaki şureykası biraz rahat dursun diye de verilmiş olabilir. Çünkü dediğim gibi bu verilen karar bozulmaya yüzde beş yüz elverişli bir karar. Belki de <laughs> şimdilik, şimdilik e, herkes bir sussun, herkesin ağzı bir kapansın diye verilmiş bir karar olabilir. Ama insanlar içeride, hayatlar geçiyor. Siz hukuku kullanarak insanların hayatlarına, özgürlüklerine el koyuyorsunuz. Bu doğru değil. Onun ötesinde de bizim ülke olarak sefaletimizin e, bitmeyecek bir sefalet haline dönüşmesinin kapısını açıyorsunuz. Dilerim, dilerim bunlardan süratle vazgeçileceği, dilerim hukuka kesin dönülmeyecek ama bir adım, bir gıdım mesafeli dönüşü göreceğimiz günler olsun. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.